Teknolojiye tutkulu, yeniliklere meraklı ve geleceğe dair heyecan duyan herkese merhaba. Tekno Hayat'ın yeni bölümünde sizlerle birlikte yeni nesil teknolojileri keşfetmeye devam edeceğiz. Bu bölümde neler olduğunu özetlemeden önce size küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Tekno Hayat bölümlerini kaçırırsanız ya da yeniden izlemek isterseniz sizin için güzel bir haberimiz var. Çünkü artık Tekno Hayat'ın bir YouTube kanalı var. YouTube arama çubuğuna Tekno Hayat yazmanız yeterli. Tüm bölümlerimizi YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi isterseniz gelin bölümümüze geçelim. İlk başlığımız yeni bir akıllı telefon modeli. Teknoloji severlerin merakla beklediği bir model özellikle kamera deneyimiyle dikkat çekiyor. Birazdan sizlerle bu modeli keşfedeceğiz. Diğer konumuzsa elektrikli araçlarla birlikte elektrifikasyon çağı başladı. Bu çağın en önemli parçası bataryalar. Özellikle elektrikli araçlarda kullanılan bataryaların ömrü dolduğunda çöpe mi gidecek? Bu sorunun cevabı için Almanya'da bir tesise gidiyoruz. Hepsi ve daha fazlası birazdan. Ancak geçen hafta teknoloji dünyasında çok önemli gelişmeler oldu. İsterseniz gelin bu gelişmelere kısa kısa bir göz atalım. Duvarınıza bir tablo asacaksınız ve bu tabloyu duvarda ortalamanız gerekiyor. Hemen bir ev sakinini veya arkadaşınızı çağırarak sağ mı sola mı ya da aşağı mı yukarı diye bir sürü soru sormak zorunda kalıyorsunuz. Tabloyu duvara astıktan sonra ise ne kadar ortalandı gerçekten tartışma konusu oluyor. M-Cube 02 adındaki ürün bu sorunu çözüyor. Duvara yapışan ve yapıştıktan sonra üzerindeki lazerlerle ölçüm yapan cihaz duvarı ne kadar ortaladığınızı üzerindeki ekranında gösteriyor. Böylelikle tablolarınızı veya diğer eşyalarınızı tam istediğiniz gibi duvara asabiliyorsunuz. Akıllı saatlerden sonra akıllı yüzükler giyilebilir teknolojilerin yeni adresi olmaya başladı. Birçok şirket akıllı yüzük modellerini çıkarırken startup şirketler de yenilikçi yaklaşımlarla akıllı yüzük geliştirmeye devam ediyor. Bunun örneklerinden biri RingConn oldu. Üzerindeki sensörleri ve yapay zeka altyapısı sayesinde günlük hayatın her anında sizi takipte kalıyor. Uyurken horlayıp horlamadığınızı, ne kadar verimli uyuduğunuzu, spor yaparken kalp ritminizi, kandaki oksijen oranınızı ve hatta stres seviyesi gibi pek çok parametreyi ölçebiliyor. Bu verilerden de anlam çıkarıp yapmanız gerekenleri söylüyor. Akıllı yüzükler, akıllı saatlerin en dişli rakibi olacak, hatta oldu bile bence.
Hepimiz akıllı telefonlarımızda bir şeyler okumayı seviyoruz. Ancak kitap, dergi ve gazete gibi uzun metinleri okumak neredeyse imkansız. En büyük sebebi ise akıllı telefonların ergonomisi. İşte bunu kolaylaştıran bir aksesuar var. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Bookcase adındaki aksesuar arkasındaki mıknatısları ve manyetik bağlantısıyla telefonunuzu bir e-okuyucuya dönüştürüyor. Yandaki tutma bölümleri sayesinde elde tutmayı kolaylaştırıyor. Arkasında bulunan tuşlara bastığınızda ise sayfaları değiştirebiliyorsunuz. E-kitap okuyucuların yerini alır mı? Bence zor. Ancak yine de kitap kurtlarının ilgisini çeker diye düşündük ve sizlerle paylaştık. Teknoloji dünyasında geçen haftanın yenilikleri bunlardı. Tekno Hayat tüm hızıyla devam ediyor. Nasıl doğanın ve tarımın bir hassas zamanı varsa bence teknolojinin de bir hassas zamanı var. Çünkü teknoloji devleri yeni nesil teknolojilerini kullanıcılara sunmak için bir yıl boyunca çalışıyorlar ve bu bir yılın sonunda da yeni nesil teknolojilere sahip olan ürünlerini kullanıcılarla buluşturuyorlar. İşte aslında tam olarak da ben buradan yola çıkarak sizlerle birlikte bu hafta yeni nesil bir akıllı telefonu keşfetmek istedim. Özellikle de pek çok farklı kullanıcının da merakla beklediği, heyecanla beklediği bir model olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki nedir? iPhone 16 Pro Max. Bizim de çok yakın bir zamanda elimize ulaştı. Bir süreden beri de test ediyoruz, deneyimliyoruz. Acaba ne gibi farkları var bir önceki modele göre? Hepsini şimdi sizler için bir araya getirdik, topladık ve deneyimleyerek aslında bu modelin farklarını sizlerle birlikte konuşacağız. Öncelikli olarak ilk dikkatimi çeken konulardan bir tanesi ekranın büyümesi oldu. Çünkü bir önceki modelde, hatta daha önceki modellerde Pro Max olan modellerin ekranı 6.7 inçti. Şimdi ise biraz bu iş değişti. Çünkü 6.9 inçlik bir boyuta ulaştı. Yani 0.2 inç, yaklaşık yarım santimlik aslında bir büyümeden bahsediyoruz ekranın. Aynı zamanda çerçeveleri inceldi. Tabii bu yüzden de aslında hem aynı tasarımını korudu ama aynı zamanda ekranı da büyümüş oldu. Tabii ki bu da daha fazla bir ekran üzerinden içerikleri görmeniz anlamına geliyor. Tabii bence şundan da bahsetmek lazım. Arka tasarımda, yani kameraların olduğu tarafta da önemli bir değişiklik yok. Yani iPhone 15 ile hemen hemen aynı bir tasarımdan bahsediyoruz. Üçlü yine bir kamera sistemi var. Birazdan bunlara değineceğiz. Ancak telefonun güçlendirildiğini söyleyebiliriz. Grade 5 oranında telefon güçlendirilmiş durumda. O da şu anlama geliyor. Artık düşmelere karşı, darbelere karşı biraz daha dayanıklı bir modelden bahsediyoruz. Şimdi kameralar dedik, hemen kameralardan devam edelim. Çünkü kameralarda önemli farklar var. Bu farklara hemen geçelim isterseniz. 48 megapiksellik önceki modelde ana kamera vardı. Diğer kameralarda 12 megapiksel olmak üzere. Yani bir tanesi ultra geniş açı, diğeri de telefoto, yani yakınlaştırma lensi olarak geçiyordu. Şimdi ise Ultra geniş açıda 48 megapiksellik bir kamera yer aldı. Yani artık bu modelin iki kamerası 48 megapiksel oldu. Telefoto hala aynı 12 megapiksel olarak hayatına devam ediyor. Peki bu kameralarda ne gibi farklılıklar var demeden önce kamerada bence güzel bir özellik geldi. O özellik de hemen şurada yer alan kamera denetimi tuşu diyebiliriz aslında. Aslında biraz daha farklı bir tuş, sezgisel bir tuş. Yani kullanıcıların hareketini anlıyor ve buna göre de yine tepkisini veriyor. İçinde haptic engine'i var, titreşimini veriyor ve bu sayede siz de bunu aslında 3 farklı kullanımla kullanabiliyorsunuz. Peki ne işe yarıyor? Kamera denetimlerine ulaşmanızı ve bu ayarları yapmanızı hızlandırıyor. Öncelikli olarak hemen kameraya giriyorsunuz. Kameraya girdikten sonra özellikle böyle yatay tuttuğunuzda parmağınızı bir kere bastığınızda zaten kamera aktif hale geliyor. İsterseniz çok hızlı bir şekilde fotoğraf çekebiliyorsunuz veya iki kere bastığınızda bu haptic engine'de verdiği elinize ufak bir titreşim var, bir geri bildirim var. Bu sayede yakınlaşma, cilt tonu, renk tonu veya alan derinliği, yani F değerlerinden bahsediyorum. Hepsine çok hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki bu da gerçekten denetimleri çok hızlı bir şekilde yapmanızı sağlarken fotoğraflardaki tabii aldığınız o keyfi de arttırıyor. Çünkü kişiselleştirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Artık sadece dokunarak yapmıyorsunuz. Tek bir noktadan bütün kontrolleri elde etmiş oluyorsunuz. Şöyle yapalım, gelin isterseniz bunu hemen bir stüdyodan çıkalım. Sizlerle birlikte bir deneyimleyelim. Bakalım nasıl çalışıyor. Şimdi hemen isterseniz deneyimlemek için yola çıkalım. Kamera denetimi özelliğini deneyimlemek için şimdi Emirgan Korusu'na geldik. Hemen burada da çok güzel bir şelale var. Şimdi bu şelalede hep birlikte bu özelliği deneyimleyeceğiz. Öncelikli olarak kamerayı açmanız, artık uygulamayı açmanıza gerek yok. Onun yerine sadece kamera denetimi tuşuna basmanız yeterli. Bir kere bastığınız zaman hemen kamera aktif bir hale geliyor. Ve bu sayede aslında bu tuş sayesinde pek çok farklı buradan denetimi yapabiliyorsunuz. İşte pozlama, alan derinliği, yakınlaşma, tonlar veya bunun gibi pek çok farklı özelliğe buradan erişebiliyorsunuz. Öncelikli olarak bir kere ufak bir şekilde dokunduğunuzda aslında son ayarınızı ayarlamanızı sağlıyor. İki kere dokunduğunuzda ise diğer ayarlar üzerinden geçiş yapabiliyorsunuz. Mesela şu anda pozlamadayım. Derinlik, büyütme, kameralar, stiller ve ton olmak üzere 5 farklı burada seçenek bulunuyor. Mesela biz şimdi buradan biraz fotoğraflar çekelim. Yakınlaşalım mesela biraz. Yakınlaşmak için şu şekilde parmağınızı dokundurmanız ve ileri ittirmeniz yeterli. Şimdi güzel bir kare buldum, onu yakaladım. Şimdi biraz daha yakınlaşalım. 5x'e gelelim. Mesela çok güzel buradan bir fotoğraf çıktı gerçekten. Aynı zamanda tabii eğer ışık patlıyorsa, bizde öyle bir tabir vardır. Işık patlama derler. Yani arka tarafla ön taraf arasında bir ışık dengesizliği varsa ve bazı detaylar kayboluyorsa o zaman da sizin pozlamaya gelmeniz gerekiyor. Pozlamayı mesela şu an biraz kısalım. Daha doygun renkler elde edelim.
Tabii alan derinliği var mesela. O da portre özellikle fotoğraf çekerken oldukça işinizi kolaylaştıracak gibi görünüyor. Hazır laf fotoğraftan açılmışken hemen sizlere küçük bir bilgi daha vermek istiyorum. Bir de aynı zamanda fotoğrafik stiller geldi. Bu sayede fotoğraflarınızı hemen çok kolay bir şekilde kişiselleştirebiliyorsunuz. Yani cilt tonunu, renk tonunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ve bu ayarlar sabit kalıyor. Sabit kaldıktan sonra da bu fotoğrafları çekip sosyal medya platformlarında aslında size özel bir fotoğraf olarak bunları paylaşabiliyorsunuz. Şimdi kamerada en fazla dikkatimi çeken diğer bir özellik de aslında videoda. Videoda çünkü 120 kare özelliği geldi. Bu da şu anlama geliyor. Saniyede çekilen aslında görüntü artık 120 kareye kadar arttı. FPS'ten bahsediyorum. Yani frame per second, saniye başına düşen kareden bahsediyorum. Bu da şu işe yarıyor. Aslında bir saniyede 120 tane kareden oluşan bir video almış oluyorsunuz. Tabii ki bunun da en büyük avantajı daha fazla sinematik aslında videolar çekebilmeniz. Yani şu anlama geliyor. Bu videoları 120 kare çekiyorsunuz, sonra yavaşlatıyorsunuz ve yavaşlattıktan sonra da gerçekten o sinemalarda bizim gördüğümüz göze hoş gelen yavaşlatılmış görüntüleri elde edebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir özellik. İsterseniz gelin hemen bu özelliği de deneyimleyelim. Şimdi saniyede 120 kare özelliğini deneyimlemek için Boğaz'a geldik. Gerçekten burası özellikle balıkçılardan dolayı da tam 120 karelik. Çünkü oltalar atılıyor, balıklar tutuluyor. Bir yandan vapurlar, tekneler geçiyor, gemiler geçiyor. Biz de hemen bu özelliği deneyimleyeceğiz. Bu özelliği deneyimlemek için hemen video moduna giriyorsunuz. Sağ üstte 4K 60 olan FPS'i 120'ye çıkarıyorsunuz. Bu da şu anlama geliyor. Saniyede 120 kare yakalayabiliyorsunuz ve bu görüntüyü yavaşlattıktan sonra oldukça sinematik görüntüler yakalamanız mümkün. Hemen deneyimleyelim. Videonuzu 120 karede çektikten sonra kullanması oldukça basit. Videoya giriyorsunuz, düzenlemelere giriyorsunuz. Hemen ekranın sağ üst köşesinin sol tarafında böyle bir sayaç gibi yavaşlatma işareti var. Sonrasında ona basıyorsunuz. Onu 120 kareden %100'den %20'ye 24 kareye çekiyorsunuz ve sonuç gerçekten harika. Sinematik bir aslında görüntü elde etmiş oluyorum. Müthiş.
Videoda tabii ki görüntü kadar ses de çok önemli ve gerçekten ses konusunda da yine bir önemli özellik var. Bu özelliğin ismi de ses miksi özelliği. Ses miksi özelliği aslında sizin kadrajı tuttuğunuz yerdeki sesi algılıyor veya farklı bir şekilde bir karakterize etmek istiyorsunuz videodaki sesi. İşte bu özellik gerçekten çok önemli. Mesela standart veya kadraj, stüdyo ve sinematik olmak üzere 4 farklı seçenek var. Gerçekten bu özellikler de aslında video işiyle uğraşan birçok farklı içerik üreticisinin işini görebilecek gibi. Çünkü artık belki de yaka mikrofonu veya başka bir mikrofon olmadan artık bu modelle çekimlerinizi yapabileceksiniz. Bakalım gürültülü bir yerde acaba kadraj tipi ses miksi özelliği nasıl çalışıyor? Hep birlikte deneyimleyelim. Şimdi ses miksi özelliğini deneyimlemek için trafiğin yoğun olduğu bir noktaya geldim. Şu anda Maslak'a çok yakın bir caddedeyiz. Gerçekten trafik çok hızlı bir şekilde akıyor ve biz de şimdi bu özelliği deneyimleyeceğiz. Şu anda bu videoyu ses miksi özelliği kapalı bir şekilde izliyorsunuz. Dolayısıyla arka plan gürültülerini duyuyorsunuz. Bu izlediğiniz videoda da ses miksi özelliği aktif durumda. Yani arka plan gürültüleri azaltılıyor. Ben kadraj seçeneğini seçtim ve bu sayede sadece kadrajda olan kişinin sesi aslında videoya iletiliyor. İşte bu sayede de aslında yaka mikrofonu kullanmadan siz de video çekimleri yapabiliyorsunuz. Peki ses miksi özelliğini nasıl aktif hale getiriyorsunuz? Hemen videoyu çektikten sonra, kaydı tamamladıktan sonra ayarlar tuşuna geliyorsunuz. Altta seçenek olarak ses miksi çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Sonrasında kadrajı seçiyorsunuz ve işte aslında işlem bu kadar basit. Bu sayede siz de gerçekten daha iyi videolar çekebiliyorsunuz. Modelin yeni kamera özelliklerini hep birlikte deneyimledik. Peki şimdi böylesine güzel işler yapabilen bir modelin arkasında nasıl bir işlemci var? Bence tabii ki buna da bakmak lazım. A18 Pro adında bir işlemci var. Tabii ki Apple Silicon tarafından üretilen, Apple'ın kendi ürettiği işlemci olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki bunda da önemli bir performans artışı var. Gördüğünüz gibi pek çok farklı işlemi aynı anda yapabildi ve bu işlemleri yaparken arkada yapay zeka çalışıyor. Çok yakında Apple Intelligence gelecek gibi aslında pek çok farklı konu başlığı var. Peki nasıl bir performans artışı var? Tabii ondan da bahsetmek lazım. Grafik işlemcide yani GPU'da %15'lik bir performans artışı var. Neye göre? Bir önceki modele göre. Yani iPhone 15 Pro Max'e göre. Peki işlemcide nasıl bir performans artışı var? O da paylaşılan bilgilere göre %20 civarında. Yani hem grafik işlemcide hem de işlemcide %15 ile %20 arasında bir performans artışı var ki bu da aslında yeni nesil uygulamalara biraz önce sizin de gördüğünüz gibi aslında kamera deneyimini arttırmak için kullanılması açısından önemli bir performans artışı olarak karşımıza çıktı. Bu özellikleri sizlerle birlikte paylaştık. Aynı zamanda son olarak bataryaya da belki değinmek lazım. Çünkü yeni nesil bir işlemcinin sadece performans artışı değil, aynı zamanda verimliliği, yani enerji tüketiminde düşmesi lazım. Performans artacak, Enerji tüketimi azalacak. İşte bu konuda da yine önemli bir bilgi var bence. 4 saat daha fazla bu model kullanılabiliyor. Neye göre? Bir önceki model 15 Pro Max'e göre. Gördüğünüz gibi teknoloji şirketleri bir yıl boyunca inovasyon konusunda çalışıyorlar. Yeni nesil teknolojiler üzerine çalışıyorlar ve bunları yeni bir akıllı telefon modeline bir araya getiriyorlar. Hayatımızı nasıl kolaylaştırıyor, nasıl bir deneyim sunuyor sizlerle birlikte keşfettik. Bu arada tabii ki bu bir pro model. Yani eğer profesyonelseniz bu tip bir modeli kullanın derim ben. Çünkü gerçekten pro özellikleri var. Bu özellikler sayesinde bir içerik üretebilirsiniz, iyi bir fotoğrafçı olabilirsiniz veya kendi alanınızda başka işleri profesyonel bir şekilde yapabilirsiniz. Bu modeller bir araç, aslında profesyonel bir araç olduğunu da söyleyerek sizlere veda etmek istiyorum. Yeni nesil akıllı telefon modelleri elimize ulaştıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu bölümde sizlerle birlikte Almanya'ya geldik. Şu anda Kuppenheim şehrindeyiz. Buraya gelmemizin sebebine geçmeden önce aslında şunu söylemekte bence fayda var. Otomotiv sektörü gerçekten önemli bir değişim geçiriyor. Elektrifikasyon, yani elektriklenme olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Artık elektrikli araçların sayısı her geçen gün artıyor. Tabii ki elektrikli araçların da en önemli parçalarından bir tanesi nedir? Bataryadır. Biz de tam olarak bu sebepten buraya geldik. Şu anda bir batarya geri dönüşüm tesisinin içindeyiz. Burası Mercedes'in yeni kurduğu bir fabrika ve biz de sizlerle birlikte bir batarya acaba kullanıldıktan sonra nasıl geri dönüştürülüyor? Nasıl yeniden ekonomiye kazandırılıyor? Bunları keşfedeceğiz. Hemen fabrikaya girelim ve sizlerle birlikte bu fabrikada acaba neler oluyor hep birlikte keşfedelim. Bir bataryayı üretmek, bir bataryayı geri dönüştürmek gerçekten çok önemli konular. Ancak asıl verimliliğin yakalandığı konulardan bir tanesi de tabii ki araçların tasarımı ve araçların kullandığı yeni nesil teknolojiler. Ve burada da güzel bir örnek var. Hemen yanında Vision EQXX adındaki konsept otomobil var. Bu otomobilin en büyük farkı 1000 kilometreden fazla bir menzile sahip olması. Yani tek bir şarjla 1000 kilometreden fazla gidebiliyor. Aslında bunu iki farklı açıdan değerlendirmek lazım. Bir tanesi tasarım. Bu aracın sürtünme katsayısı 0.17. Eğer günümüz otomobilleriyle kıyaslayacak olursak neredeyse %50 bir sürtünme katsayısı avantajı var bu modelin. Aynı zamanda tabii ki bataryadan tekerleğe kadar, yani yola kadar giden verimlilikten bahsediyoruz. Bu araçta bu oran %95'e yakalanmış durumda ve bu sayede 1000 kilometre üzerinde bir menzilde araç seyahat edebiliyor. Hatta güzel de bir test yapmışlar. Bu aracın da o testte kullanıldığını öğrendik. Bu araç Suudi Arabistan Riyad'dan Birleşik Arap Emirlikleri Dubai'ye kadar tek şarjla gitmiş. Gerçekten güzel bir örnek. Bu da bize aslında şunu gösteriyor. Evet, batarya teknolojileri önemli. Yeni nesil teknolojiler, motor teknolojileri çok önemli. Ancak diğer yandan baktığımızda da araçların hem tasarımları hem de verimlilik oranları daha da fazla önem kazanacak önümüzdeki dönemde. Biraz önce sizlerle birlikte keşfettiğimiz EQXX ileride yollarda olacak bir araç. Ancak onun DNA'sını taşıyan ve çok kısa bir zaman sonra yollarda olması beklenen başka bir modeli burada sizlerle birlikte keşfetmekte istedim. CLA Konsept aslında konseptten çıkmış durumda çünkü çok yakında satışa çıkacak ve kullanıcılarla buluşacak. Hem tasarım açısından hem teknolojik açıdan gerçekten dikkat çeken bir model olarak karşımıza çıktı. Sizlerle buradaki bir keşfedelim dedik. Peki ne gibi özellikleri var? Öncelikli olarak tabii verimliliği yüksek bir araç yine 750 kilometrelik bir menzili var ve bu sayede aslında tek şarjla pek çok yere ulaşabilmenizi de sağlıyor. Tabii altyapısı da önemli çünkü 800 voltluk bir altyapısı var ve bu altyapısı sayesinde çok hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Sıfırdan 400 kilometrelik bir batarya şarjına, şarj kapasitesine sadece 15 dakikada ulaşabiliyor ve bu sayede gerçekten belki de bir kahve içerken oldukça fazla bir menzile sahip olabiliyorsunuz ve A noktasından B noktasına giderken aslında işinizi kolaylaştırıyor. Aynı zamanda hemen bir teknoloji meraklısı olarak bir detay daha var. Hemen onu da size göstermek istiyorum. Üstte bir sensör alanı göreceksiniz. İşte burada LiDAR sensörü, yani lazer mesafe algılama sensörü var ve bu teknolojiler de aslında bize güzel bir ipucu veriyor. Bu ipucu da otonom sürüş. Demek ki otonom sürüşe gerçekten yatkın bir araçtan bahsediyoruz. Bu araç aslında yollara çıktığında otonom sürüşe hazır bir araç olarak yollara çıkacak. Bir de içini göstermek istiyorum. Gerçekten tasarım açısından da öne çıkan detayları var. Hadi gelin hep birlikte bir içine göz atalım. İçine gerçekten baktığımızda fütürist bir tasarım bizi karşıladı. Çünkü her detayında bir yenilikçilik var, bir inovatif yaklaşım var, yeni bir tasarım anlayışı var. Açıkçası beni çok şaşırttı. Direksiyonunda, kapı kollarında, tavanında artık aklınıza neresi gelirse gerçekten farklı bir tasarım çizgisi var. Tabii bir teknoloji sever olarak beni bu öndeki uçtan uca olan ekran biraz cezbetti. Çünkü yeni nesil bir burada MBUX kullanılmış, bir arayüz kullanılmış, kişiselleştirebilir bir MBUX. Bu sayede siz de kendi istediğiniz içerikleri widgetlarla ayarlayabiliyorsunuz. Bunları görebiliyorsunuz veya yolcu tarafı görebiliyor. Sürücü yine farklı bir şekilde görebiliyor. Ve bu sayede gerçekten bu araç aslında geleceğe dair harika bize ipuçları veriyor. Ve biz de bu ipuçlarını sizlerle birlikte keşfettik.
Birazdan sizlerle birlikte bir elektrikli otomobil bataryasının nasıl geri dönüştürüldüğünü keşfedeceğiz. Ancak onun öncesinde bir standın başına geldim ve çok ilgimi çekti. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Elektrikli otomobillerin bataryaları acaba hangi materyal ve elementlerden oluşuyor? Arkamdaki stand aslında bunu bize bütün detaylarıyla gösteriyor. Yaklaşık 15 farklı materyal ve element bulunuyor. Bu elementler arasında mangan, nikel, fosfor, kobalt, lityum, elektrolit, separatörler başta olmak üzere burada pek çok farklı aslında materyal ve element var. Aslında bu da bize şunu gösteriyor. Bir elektrikli otomobil bataryasının ne kadar sofistike bir yapıdan oluştuğunu gösteriyor. Şimdi peki bu sofistike yapılar kullanılıyor. Sonrasında işte çöp olmuyor, artık geri dönüştürülmeye başlanıyor. Nasıl yapılıyor? Hep birlikte şimdi onu görmeye gideceğiz. Batarya geri dönüşüm tesisindeki ilk adımdayız şu anda. Gördüğünüz gibi bir batarya hücresi şu anda benimle beraber seyahat ediyor. Yani kullanılmış bir batarya bu. Artık ömrünü tamamlamış bir batarya. İşte yolculuğu buradan başlıyor geri dönüştürülmek için. Şimdi buradan yavaş yavaş banda doğru ilerleyecek ve prosesler yani işlemler başlayacak. Kullanılmış batarya modülümüzü biraz önce banda teslim ettik. Şu anda bunun geri dönüşüm süreci başladı. Şimdi öncelikli olarak ben şundan bahsetmek istiyorum. Bu tesis Avrupa'da ilk bir tesis. Neden böyle söylüyorum? Çünkü tek bir çatı altında batarya modüllerinin parçalanması, aynı zamanda aktif batarya materyallerinin yıkanması, kurutulması ve işlenmesine kadar pek çok proses bu çatı altında yapılıyor. Yani bu yüzden de gerçekten önemli bir tesisteyiz. Peki nasıl işlemlerle acaba bir batarya geri dönüştürülüyor? Öncelikli olarak bu adımlardan bir tanesi mekanik dönüşüm, mekanik süreç. Peki mekanik süreç nasıl ilerliyor? Öncelikli olarak ondan bahsedelim. Biraz önce kullanılmış bataryamızı banda teslim ettik. Şu anda bu batarya parçalanıyor. Parçalandıktan sonra aslında basit materyallerden kurtuluyor. Nedir bu basit materyaller? Plastik, demir, alüminyum, bakır gibi aslında basit ayrılabilecek pek çok farklı materyaller var. İşte bu materyaller arkamda gördüğünüz torbalara öncelikli olarak geliyor ve burada depolanıyor. Bu malzemelerden ayrıştıktan sonra yıkanıyor, kurtuluyor. Sonrasında aslında bataryanın ana malzemesi olarak ifade edebileceğimiz siyah maddeye, black mass'e dönüştürülüyor. Sonrasında ise ikinci aşama başlıyor. İkinci aşamanın ismi ise hidrometeorolojik. Evet, biraz karmaşık gibi geliyor ama isterseniz yine bu hidrometeorolojik tarafına bir bakalım sizlerle birlikte. Orada nasıl bir işlem var? Kısaca anlatmaya çalışacağım. Mekanik süreç tamamlandıktan sonra artık elimizde siyah kütle, yani batarya hücrelerinin elektrotlarını oluşturan aktif bir malzeme var. Yani bu işte biraz önce söyledim siyah kütle adında. Tabii bu siyah kütlenin içinde de yine değerli materyaller var. Mesela bu materyaller ne olabilir? Nikel, kobalt ve lityum. İşte bunlardan da ayrıştırılması gerekiyor. İşte onun için de bu alana geliyor aslında malzeme. Arkamda gördüğünüz kimyasal bir işlemle artık bu malzeme bir batarya üretiminin en verimli şekilde yapılmasını sağlıyor. Yani elimizde bu işler bittikten sonra Verimli bir şekilde çalışabilecek bir batarya malzemesi oluşuyor ve sonrasında bu malzemeler tabii ki batarya üretim tesislerine gidiyor ve burada da süreç tamamlanıyor. Tabii ki ben size bunu dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. İşin arka planı daha da karışık. Kimyager değilim, o yüzden bütün detaylarına giremiyorum. Kusura bakmayın bunun için de. Şimdi isterseniz gelin biraz daha bunun arkasındaki vizyonu öğrenelim. Çünkü Avrupa'da tek olan bir tesisten bahsettik. Şimdi biraz da isterseniz bundan bahsedelim. Hemen şirketin yetkilisinin yanına gidiyoruz. Şimdi yanımızda Mercedes Üretim, Kalite ve Tedarik Zincirinden sorumlu yönetim kurulu üyesi Jörg Börzer var. Hello.
Merhaba Jörg, programımıza hoş geldiniz.
Yeah, thank you for
Teşekkür ederim.
My first question is that
Jörg, ilk sorum. Bu tesiste elektrikli araç bataryalarını geri dönüştürme sürecinin temel adımlarını bize anlatır mısınız? Ayrıca verimlilik ve çevresel sürdürülebilirliği sağlamak için hangi teknolojileri kullanıyorsunuz?
sustainability.
Yeah, it's a pretty
Geri dönüşüm sürecimiz iki ana aşamadan oluşuyor. İlk aşamada eski bataryaları mekanik olarak ayrıştırıyoruz ve siyah kütle adını verdiğimiz bir karışım elde ediyoruz. İkinci aşamada ise siyah kütleyi özel bir kimyasal işlem olan hidrometalürji yöntemiyle işliyoruz. Bu yöntemde karışım içindeki değerli metalleri sıvı bir çözeltiye geçirerek birbirinden ayrıştırıyoruz. Daha sonra bu çözeltiden saf metaller elde ediliyor. Bu karışımdaki değerli metalleri özel bir kimyasal işlemle ayırıyoruz. Bu sayede bataryaların %96'sını geri dönüştürebiliyoruz ve yeni bataryalar için ham madde elde ediyoruz. Yani eski bataryaları yeni bataryaların yapı taşı haline getiriyoruz.
who is developing this process.
How does Mercedes
Gelecek yıllarda batarya dönüşüm operasyonlarını nasıl ölçeklendirmeyi planlıyorsunuz ve bu tesisin daha geniş döngü ekonomisi stratejisinde nasıl rol oynamasını öngörüyorsunuz?
It's obviously very, very important for closing the loop.
Amacımız batarya üretiminden tüketime ve geri dönüşüme kadar olan tüm döngüyü kapsayan bir sistem oluşturmak. Bu tesis bu döngünün önemli bir parçası. Şu anda tesisin kapasitesini artırmadan önce süreçlerimizi daha verimli hale getirmeye odaklanıyoruz. İlerleyen dönemlerde ise tesisin kapasitesini genişleteceğiz. Böylece hem çevreye daha duyarlı olacak hem de ham madde ihtiyacımızı kendimiz karşılayabileceğiz.
And then at the end, we will decide about the scalability of the process.
battery recycling is critical for the
Elektrikli araçların çevresel etkilerini azaltmak için birçok zorluk var. Siz bu zorluklarla nasıl başa çıkıyorsunuz?
and supply chain sustainability?
So as I said, this process has a
En büyük avantajımız bataryaları neredeyse tamamen geri dönüştürebilmemiz. Bu sayede hem yeni batarya üretiminde kullanılacak ham madde ihtiyacını azaltıyoruz hem de değerli metalleri geri kazanarak doğal kaynakları koruyoruz. Ayrıca bu süreç sayesinde tedarik zincirimizi güçlendirerek dışa bağımlılığımızı azaltıyoruz.
and it might also increase our independence concerning raw materials.
Thank you very much.
Çok teşekkür ederiz.
Thank you.
Ben teşekkür ederim.
Almanya'ya kadar uzanan ve yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir Tekno Hayat bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Sizlere veda etmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Tekno Hayat'ın bir YouTube kanalı var. Eğer Tekno Hayat bölümlerini kaçırırsanız veya yeniden izlemek isterseniz sizleri Tekno Hayat'ın YouTube kanalına bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.